İyi günler. Yeni egzersiz programına hoş geldiniz. Sizlerle bugün zayıflamaya yönelik çalışma yapacağız. Evet, yapacağımız çalışmalardan önce mutlaka e, ısınmayla başlıyoruz. Isınma çok önemli. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet. Evet, sağa sola. Evet. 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 Geriye, öne. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Evet, sola sağa. Evet, sağa sola. İler belde. Derin nefes al ver. Evet, olduğumuz yerde kısa kısa çekiyoruz. Evet, ritmi yavaş yavaş arttır. Evet. Evet. Evet, düşür yavaş yavaş. Derin nefes al ver. Tekrar yavaş yavaş kaldırıyoruz. Yavaş yavaş tempomuzu kaldırıyoruz. Çekiyoruz dizlerimizi. Evet, düşür yavaş yavaş. Evet, sağa sola tekrar. Evet. Salla ayakları, kolları, nabız normale dönsün. Derin nefes al ver. Burundan al. Ağızdan ver. Burundan al. Ağızdan ver. Evet. Sallayalım iyice ayaklarımızı. Evet. Kafamızı sağ tarafta aldık. Derin nefes al ver. Diğer tarafta aldık. Evet, sekize kadar sayıyoruz. Evet, önde aldık. Tay sekize kadar. Derin nefes al ver. Geride.
Evet. Evet. Sağ kolu öne doğru çevir. Geriye doğru. Evet, sol kol öne. Evet, geriye doğru. Evet, bıraktık. Sallıyoruz iyice kolları. Evet, sağ kolu çapraz attık. Derin nefes alıp vermeye devam edelim. Diğer kol. Evet, sağ kol al geride. Diğer kol. Bıraktık, salla iyice yumuşatıyoruz. Evet, salla iyice salla. Evet, birleştirdik ayaklarımızı. Ayak bileklerimize doğru gittik. Derin nefes al ver. Ayakların gerildiğini hisset. Evet, sağ ayağı çapraz attık. Dizimizi kırmıyoruz. Derin nefes al ver. Evet, diğer ayak. Bıraktık. Sallıyoruz, iyice yumuşatıyoruz. Evet, açtık ayaklarımızı. Evet, omuz genişliğini açalım önce. Evet, git ayak bileklerine doğru. Evet, hafiften esne. Ee, biraz daha açtık. Evet, biraz daha açtık. Evet, gittik sağ tarafa. Diğer tarafa. Evet, ikisine birden. Evet, yavaş yavaş kapatıyoruz. Salla ayakları, kolları iyice yumuşat. İyice salla. Evet, sağ ayak önde, sol ayak geride. Diğer ayak. Arkadaki ayak gergin, diz kırılmasın. Evet, bıraktık, salla iyice yumuşat. Evet, sağa gittik. Hafiften esne. Sola. Evet, sağa sola. Evet, bırak. İyice salla yumuşat. Evet. Çalışmamızdan önce step tahtasında başlıyoruz. Yapacağımız çalışma. Evet. Çıktık. Sağ ayak koyduk. Sol koyduk. Tekrar aşağı, sağ ayaktan sol. Evet. Süremiz bir dakika. Dinlenmemiz otuz saniye olacak. Evet, hazır. Başla.
Derin nefes al ver. Kollarımızı da sallıyoruz. Evet. Evet. Derin nefes al ver. Burundan al, ağızdan ver. Son beş saniye. Evet, bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var. Evet, bunun hızını kendiniz belirleyebilirsiniz. Biraz temponuzu kaldırarak yapabilirsiniz. Evet. Kalp ritmi biraz daha yükseldiğinde dinlenme sürenizi uzatabilirsiniz. Evet, iyice dinlenelim. Son beş saniye. Ee, salla iyice ayakları, kolları yumuşak. Evet, hazır. Başla. Evet, özellikle bacak bölgemiz gelişmesine yönelik. Son on saniye. Evet, bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var. Nabız normale dönsün. Salla ayakları, kolları iyice yumuşat. İyice salla, iyice salla. Evet.
Evet, iyice salla. Evet, iyice sallıyoruz. Evet. Evet, diğer hareketimi anlatıyorum. Sağ ayağımızı koyduk. Evet, sol dizimizi öne doğru kırıyoruz. Eller ensede. otuz saniye. Evet, başla. Yavaş yavaş indik. Kalktık. İndik. Kalktık. Evet. Özellikle bacak kısmımız. Evet. Evet. Evet, son beş saniye. Evet. Evet, bıraktık. Hemen diğer ayağa geçiyoruz. Evet, iki tarafı bitirdikten sonra otuz saniye dinlenme yapacağız. Hazır. Başla. Evet. Evet. Son beş saniye. Evet, özellikle diz bölgemiz güçlenmesi açısından biraz daha yük biniyor. Evet, bıraktık. Sallıyoruz. otuz saniye dinlenmemiz var. Sallayalım ayakları ikinci tekrar için. Ee, salla. İyice ayaklarımızı sallıyoruz, yumuşatıyoruz. Ee, iyice salla. Evet. Son beş saniye. Hemen pozisyonumuzu alalım. Sağ ayak önde, sol ayak geride. Hazır. Eller ensede, başla. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. Evet. Bıraktık. Hemen diğer ayağa başlıyoruz. Hazır. Başla. Evet, iki dizde.
Kırılıyor. Evet. Son beş saniye. Evet, bıraktık. İki ayağı da dinlendirelim. İyice yumuşatalım. Evet, salla iyice, salla, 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 salla. İyice sallıyoruz. Evet, iyice salla. Evet, diğer hareketimizi anlatıyoruz. Evet, otuz saniye yapacağız. Sol tarafa doğru esnedim. Sağa geldiğinde çıktım, çektim. Aldım. Geldim, çektim. Yukarı doğru. Evet. Hazır. otuz saniye yapıyoruz hareketi. Evet, hazır. Evet, başla. Evet. Aldım. Geldim, çektim. Aldım, evet, yanda çektim. Aldım, evet, da çektim. Aldım, evet, çektim. Evet, son on saniye. Çektim. Aldım, yanda, evet, çektim. Evet, bırakıyoruz. Evet, on beş saniye dinlenmemiz var. Hemen diğer pozisyona geçeceğiz. Evet, salla ayakları yumuşat. Evet. Diğer tarafta da aynı şekilde hazır. Evet, başla. Gittik sağ tarafa. Geldik. Çektik. Gittik. Diğer tarafa geldik. Çektik. Aldık. Evet. Evet. Geldik. Çektik. Yana. Yukarıda çektik. Yana. Yukarı çektik. Yana. Yukarı çektik. Son. Evet. Geldik. Çektik. Evet. otuz saniye dinlenmemiz var. Derin nefes al ver. Burundan al. Ağızdan ver. Derin al. Ver. Sallayalım iyice ayakları, kolları yumuşatalım. Evet. Evet, diğer hareketimiz. Geldim. Sağ ayağımızı sol tarafa koydum. Çektim. İndim. Çektim. Evet, otuz saniye. Önce sol tarafa doğru, çapraza doğru atıyoruz. Hazır. Başla. Bir. Evet. Evet.
Evet. Evet. Son on saniye. Özellikle karın kasları ve bacak kısımları çalışmasına yönelik. Evet. Evet. Evet, otuz saniye dinlenmemiz var. Evet, diğer tarafı yapacağız. Evet, son yirmi saniye iyice dinlendir. Evet. Evet, son on saniye. Evet, bu sefer sol ayağımızı koyduk. Sağ ayağımızı çapraz, çapraz açacağız. Hazır. Başla. Evet, indik. Evet, indik. Evet. Nefes kontrolünü unutmayalım. Evet. Bel kısmı ve bacak kısımlarımızın inceltmeye ve sıklaştırmaya yönelik bir çalışma. Evet, bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var ikinci tekrar için. Dinlenmemizi yapalım. Salla iyice ayakları yumuşat. Salla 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 salla. Evet, son beş saniye hazır. Evet, önce sağa bastık, sol çekiyoruz. Evet. Evet. Derin nefes alıp vermeyi unutma. Derin al ver. Evet. Karın kasları ve bacak kaslarımızı inceltmeye ve sıkıştırmaya yönelik çalışmamız. Evet. Son beş saniye. Evet. Evet, bıraktık. otuz saniye dinlenmemiz var. İyice salla ayakları, kolları iyice yumuşat. Derin nefes al ver. Burundan al. Ağızdan ver. Evet, iyice salla. Evet, diğer harekete hazır. Evet. Evet, çektik. Evet, iyice çekelim. Evet, çapraza götürdük. Son beş saniye.
Evet, bıraktık. Dinleniyoruz. Evet, egzersiz çalışmamızın sonuna geldik. Şimdi soğuma hareketleriyle bitiriyoruz. Bütün çalışmalardan sonra mutlaka soğumamızı yapıyoruz. Vücudu yorgunluğunu en aza indirmeye çalışacağız. Evet. Evet, sallıyoruz ayaklarımızı, iyice bir yumuşatalım. Evet. Evet, salla salla iyice ayakları. Evet, birleştirdik ayaklarımızı, uzatalım. Uzanabildiğimiz kadar uzanmaya çalışalım. Evet, sekize kadar say. Bıraktık sağ ayağı çapraza. Evet, gerilme noktasına kadar gitseniz yeterli. Çok fazla zorlamayalım. sekize kadar sayıyoruz. Evet, diğer ayak. Evet, bıraktık, sallıyoruz ayaklarımızı, iyice yumuşatıyoruz. İyice salla. Evet, sol ayağımızı uzattık. Sağ ayağımızı işte aldık. Öndeki ayağı uzan. Diğer ayak. Bıraktık. Sallıyoruz ayakları, iyice yumuşatıyoruz. İyice salla, yumuşat. Sol ayağı uzat, sağ ayağı çapraza tut, kendine doğru çek. Uzattığın ayak parmak ucunu kendine doğru gerdir. Diğer ayak. Evet, bıraktık. Salla ayakları iyice yumuşat. Evet, geldik dizimizin üstüne. Öne doğru uzan. İyice. Evet, çapraz attık. Diğer kol. Bıraktık, salladık kolları iyice yumuşat. Aldık yukarıda. Evet, bıraktık. Evet, sağ kolu çapraz at. Diğer kol. Evet, sağ kolu aldık geri. Diğer kol.
Bıraktık, salıyoruz. Kollarımızı iyice yumuşatıyoruz. Evet, bugünkü egzersiz programımızın sonuna geldik. Bir dahaki egzersiz programında görüşmek dileğiyle. Evde kal, hareketsiz kalma.